Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümüyle ilgili aylar sonra çok önemli bir gelişme yaşandı. Ekranlarınıza taşımıştık, hatırlayacaksınız. Genç kızın vücudunda bulunan sperm ve doku örneklerinin Ümitcan Uygun'a ait olduğu belirlenmişti. Böylece soruşturma yavaş yavaş tamamlanmaya başlandı. Artık gözler savcının hazırlayacağı iddianamede. Tüm bu gelişmeler sonrasında genç kızın ailesi az da olsa rahat bir nefes aldı. Aleyna'nın anne ve babası buruk mutluluklarını gözyaşları içerisinde arkadaşlarımıza anlattı.
Ben hiçbir zaman yıkılmadım.
Bir nebze de olsa yani yüreğime su serpti. Benim çocuğum toprakta yatarken o dışarılarda eğleniyordu. Tatilini yapıyordu.
D N A testleri çıktı. Şu anda çok sevinçliyiz.
Ve aylar sonra gelen o kritik rapordan sonra Aleyna Çakır'ın ailesi ilk kez rahat bir nefes aldı.
Bir annenin yani görmeyeceği şeyi gösterdiler bana. Cezasını ömür boyu yatsın istiyor. Asla içeriden çıkmaz.
Yalan beyanlar ortaya tek tek çıktı.
Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümünün ardından hazırlanan adli tıp raporu, genç kızın vücudundaki sperm ve tırnak arasından çıkan doku örneklerinin eski sevgilisi Ümitcan Uygun'a ait olduğunu ortaya koydu.
Yaptıkları her şeyden cezasını alsın. O çocuğumu öldürüp de o şekilde koymaya yapmayacaktı.
Rapor, soruşturma dosyasına somut delil olarak eklendi.
Eliyle boğmuş. Çocuğum kolunu tırmalamış böyle. Tırnaklarında dedim bundan başka kimse değil bu dedim.
Aylardır gözyaşı döküyor Aleyna Çakır'ın annesi Hatun Esen. Yüreğinin acısı bir nebze olsun dinmedi. Kızına hasretini işte bu fotoğraflarla gidermeye çalışıyor ama adli tıptan gelen o rapor bir nebze olsun rahatlattı. Annesinin şimdi tek bir isteği var. O da bir an önce adaletin yerini bulması.
Allah'ımın adaleti şaşmaz. Devletimizin adaleti şaşmaz.
Şimdi ailenin gözü uyuşturucu kullanmaktan tutuklu bulunan Ümitcan Uygun hakkında savcılığın hazırlayacağı iddianamede.
Dışarı çıkmasını istemiyorum ben. İstemiyorum. Başkalarının canı yanar. Ben yandım. Bir başkaları da yanmasın.
Adalete de güveniyorum.